Sevmiştim. Gitmiştik istemeye, pahalı bir çikolata, bir buket çiçek ile takım elbiseyi giyip atladık bir taksiye, başladık gitmeye kızın evine. Hoş geldiniz komşuları, nasılsın ayakları sordular benim babama. Ne iş bu delikanlı, Rize'de evi var mı? Kıyak bir arabası, acep mutlu eder mi şu güzel kızı? Babam dedi ne evi var ne de bir arabası, çalışmıyor şu an zaten, yoktur fazla parası. Aman demişlerdir madem, verin artık şu kızı, seveni ayırmanın çoktur günahı. Annesi atladı hemen, aç karın doyurmaz ki, iki çıplak bir hamamda asla oynayamaz ki. Ekinizi bilmiş bu, bellidir ki serseri, bu kızı biz size hiç vermeyiz ki. Babam dedi benim oğlum serseri falan değil, aslan gibi delikanlı, yüreği kalbindedir, suç sizde değil sizlerden, kız isteyenlerdedir. Bu iş paradan değil yürekten gelir. Şimdi ne mi yapmaktayım, yollara bakmaktayım, elimdeki sigarayla deplasman yolundayım. Boğazım kurudukça ben bir yağmur yudumlarım, bana kız vermeyin.
Legal Teksas çocukları, Matizdir kafaları, başlarında Kongo'ya, yoktur hiç korkuları, ölüm gelse ayıramaz bu delikanlıları. Damardan almışlar bir kez almayı.
Ah.